Herkese merhaba arkadaşlar. Vurkaç TV kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bilgisayarın özelliklerini öğrenmeyi göstereceğim. İki tane yöntem var. Lafı daha fazla uzatmadan hemen videoya geçeyim ben. Şu şekilde yapayım. Heh. Şimdi başlatma menüsüne geliyoruz. Başlatma menüsü var, bakın sola en aşağıda biliyorsunuzdur. Buradan bilgisayar var. Bilgisayara sağ tıklayıp özellikler dediğimiz zaman bu pencere açılır. Burada kaç GB olduğu, kaç bit olduğu ve işlemcinizin falan söyler ama daha da ayrıntılısını söylemez. Daha ayrıntılısını göstereceğim şimdi size. Arkadaşlar yine başlatma menüsüne geliyoruz ve buraya DXDR yazdığımız zaman yuvarlak bir çarpı geliyor. Tıklıyoruz. Evet, şu an yükledi. Evet, burada her şeyi gözüküyor. Kaç bit olduğu. Ondan sonra sistem üreticisi, sistem modeli, BIOS, işlemci, 4 GB RAM'im var mesela. Ne kadarın kullanılabildiği falan. Ekrana geliyoruz. Ekran kartı, isim söylüyor. Sonra yonga türü falan bayağı ayrıntılı söylüyor. Daha da ayrıntılı şeyler var. Yani onları diğer videolarda da gösteririm. Bazı uygulamalar falan var. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.